Selam arkadaşlar. Bugün kapya biber çorbası yapacağım. Malzemelerimi şöyle göstereyim size. Kırmızı kapya biber 2 tane, çeri domates, kuru soğan, sarımsak ve salça ve içim krema kullanacağım. Daha yumuşak bir kıvam ve tat alması için. Şimdi hepsini hazırladım öncesinde. Tencereye boşaltıyorum. Sıcak su ve tuzunu ekledikten sonra bir süre kaynatacağım. Hemen hemen bir 15-20 dakika kaynayacak. Bunlar kaynadıktan sonra sos kısmına geçeceğim. Evet arkadaşlar, çorbamız 15 dakika kaynadı. Şimdi blenderdan geçireceğim. Bu işlem hemen hemen bir 15 dakika sürecek. İyice pürüzsüz hale gelene kadar. Bir taraftan da tereyağımız eriyor. Ona bir çorba kaşığı un ekleyeceğim. Salçasını ekleyeceğim. Sonrasında sosumuzu kattıktan sonra en sonki aşamada da kremayı ekleyeceğim. İsteğe göre karabiber veya pul biber kullanabilirsiniz siz. Damak tadınıza göre. Bakalım. Evet, gayet iyi. Bir tur daha. Şöyle bir daha bakalım. Şöyle göstereyim.
Pürüzsüz bir kıvam aldı. Şimdi sos kısmını hazırlayacağız. Aşama aşama göstermeye devam edeceğim. Şöyle göstereyim kıvamını. Bu bir tık kaynayacak ve sonrasında da hemen hemen 2 çorba kaşığı kadar kremasını ekleyeceğim. Bakar mısınız şöyle rengine? Şimdi şöyle telefonumuzu koyuyoruz ve kremasını ekleyeceğim. Şöyle içim krema kullanacağım ben. Hemen hemen 2 çorba kaşığı kadar demiştim. 1, 2. Yani 2 kapya biber, bir kuru soğan, 3 diş sarımsakla çok lezzetli bir çorba oldu. Ben bunu ikinci kere yapıyorum. Daha önce denemiştim ama video çekmemiştim. Şimdi sizin için video çektim. Bunu birazdan paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere.